Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'ın Kütahya Vizyonu. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'tan Tarım, Turizm ve Sanayi Üzerine Yeni Projeler. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Ahmet Erbaş, Kütahya'dan göçün önlenmesi ve bölgenin kalkındırılması için neler yapabileceğine dair önerilerde bulundu. Bu memleket bizim, bu diyar bizim. Biz buraları ne kadar kalkındırır, ne kadar çok yaşanılabilir bir ortama sokabilirsek buradan göçü de engellemiş oluruz. Üzülerek belirtiyorum ki istediğimiz kadar göç vermedik diyelim. Ama bunun en büyük sayısal ve rakamsal örneklerinden bir tanesi vekil sayısıdır. Hepinizin de bildiği gibi nüfusumuz azaldığı için dört milletvekiline düştük. Bunun anlamı şu ki gençleri bu memlekette tutamıyoruz. Yeni nesli bu memlekette tutamıyoruz. İşte bizim bundan sonra yapacağımız işler siyasi parti ayrımı gözetmeksizin elimizi taşın altına, gövdemizi taşın altına sokarak bu memleketi daha yaşanılabilir, daha refah, daha mutlu insanların olduğu bir ortama getirmemiz lazım. Tarımın Kütahya için hayati öneme sahip olduğunu vurgulayan Milliyetçi Hareket Partili Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, tarım bizim memleketimiz için olmazsa olmazımız. Burada oda başkanlarım, borsa başkanlarım hepsi buradalar. Özellikle tarım alanında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum dedi. Milliyetçi Hareket Partili Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş ayrıca kaplıca turizmi, dağ turizmi ve organize sanayi gibi sektörlerin de geliştirilmesi gerektiğini belirtti. Ahmet Erbaş ayrıca şunları söyledi.
Bu memleket bizim, bu diyar bizim. Biz buraları ne kadar çok kalkındırır, ne kadar çok yaşanılabilir bir ortama sokabilirsek buradan göçü de engellemiş oluruz. Üzülerek belirtiyorum ki istediğimiz kadar göç vermedik diyelim ama bunun en büyük sayısal ve rakamsal örneklerinden bir tanesi vekil sayısıdır. Hepinizin de bildiği gibi nüfusumuz azaldığı için dört milletvekiline düştük. Bunun dört, üç veya iki olması için değil ama bunun anlamı şu ki gençleri bu memlekette tutamıyoruz. Yeni nesli bu memlekette tutamıyoruz. İşte bizim bundan sonra yapacağımız işler siyasi parti ayrımı gözetmeksizin elimizi taşın altına, gövdemizi taşın altına sokarak bu memleketi daha yaşanılabilir, daha refah, daha mutlu insanların olduğu bir ortama getirmemiz lazım. Daha çok iş güçleri yaratmamız lazım. Bunun adı tarım olur, bunun adı kaplıca olur, bunun adı dağ turizmi olur, bunun adı organize sanayi olur.